Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası etkinlik cevapları sayfa 75 işleyeceğiz. İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası 10 Aralık ile başlayan hafta. Bir ülkede her insan yaş, cinsiyet ve benzeri ayrımı yapılmaksızın sahip olması gereken hakların tümüne insan hakları denir. İnsanlar arasında sevgiyi, saygıyı, dostluk duygusunu geliştirmek, barışın sürekli olmasını sağlamak amacıyla Birleşmiş Milletler Örgütü kurulmuştur. Bu kuruluşa bağlı tüm üye ülkelerin bir araya gelerek İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi imzalanmıştır. Beyannamenin içine insan ve hak hürriyeti yazılıdır. Bu beyannamenin imzalayan ülkeler hem kendi içinde hem de diğer ülkelerle barış içinde yaşamayı kabul etmiştir. İnsan hak ve hürriyetinin önemini anlatmak için 10 Aralık ile başlayan hafta ülkemizde bütün dünyada İnsan Hakları ve Demokrasi Haftası olarak çeşitli etkinliklerle kutlanır. 3. Sınıf Hayat Bilgisi 75. Sayfa Cevapları MEB Yayınları Ders Kitabı konusunda siz değerli öğrencilerimiz için soru bulunmamaktadır. İyi dersler dileriz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınavınızda kaldığınız konu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.